Niye getirdin beni buraya? Ne yapacaksın? Niye geldik söylesene. Kimin evi burası?
Ona da sordun mu giderken? Beni nereye götürüyorsun dedin mi o herife?
Metin yapma lütfen. Yok öyle bir şey.
Bana doğruyu söyle Sinem. O herifin evine gittin mi hiç? Kalk gidelim diyenin peşinden gidiyorsun da kocandan mı korkuyorsun ha?
Metin bak yok öyle bir şey. Sana yemin ederim bana inan ne olur. Annenin anlattığı gibi değil.
He. Annen yalan söylüyor diyorsun yani, öyle mi? Tamam. Sen anlat o zaman doğrusunu. O yüzden getirdim seni buraya. Baş başa kalalım, sakin sakin konuşalım diye. Hani hiçbir etki altında kalmadan diyorlar ya. Sadece sen konuşacaksın, ben dinleyeceğim. Hadi konuş.
Tamam. Tamam her şeyi anlatacağım.
Anlatacaksın tabii. Ama önce bana o şerefsizin adını söyleyeceksin. Hadi söyle bana. Hı? Niye susuyorsun? Bana o şerefsizin adını söyle hadi. Hadi.
Metin bak yalvarırım yapma böyle lütfen. Bak tamam bu bir hataydı. Gaflet anı de, boşluk de, ne dersen de. Ama varsa bir cezası bana kes ne olur.
Vay! Fedakarlığa bak sen. Kendimi öne atayım, sevdiğim adamı kurtarayım diyorsun öyle mi? Ya öyle kolay değil Sinem Hanım. Yediğiniz haltın cezasını ikiniz de çekeceksiniz.
Ben iffetsizlik yapmadım. Sana yemin ederim yapmadım. Öyle bir şey yok. Ben sadece kendi hayatımı düzene sokmak istedim. Eğer bu hataysa tamam. Bu hatayı ben yaptım. Başkasını karıştırma. Lütfen yalvarırım.
Ben kimseyi karıştırmıyorum. Sen o şerefsizi hayatına almıştın.
Ya ben öyle bir şey yapmadım.
Bana yalan söyleme. Annem seni o adama kaçmaya çalışırken yakalamış.
Metin bak.
Madem o şerefsiz işi buraya kadar getirmiş, şimdi de delikanlı gibi çıksın karşıma sevdim desin. He? Seni kaçırmaya karar verecek kadar cesareti varsa, çoluğuma çocuğuma babalık yapmaya yeltenecek kadar gözü karaysa...
Metin. Metin bak ne olur yok öyle bir şey. Bitti gitti yok.
Karşıma çıkartamıyorsun yani. Onda öyle bir yürek yok diyorsun. Sen böyle bir adama mı teslim edecektin benim kızımı ha?
Anlamıyor musun? Bak sana bitti diyorum. Yok öyle biri.
Bitti öyle mi? Tamam, tamam. Bir de onun ağzından duyalım ha. Bakalım onun içinde bitmiş mi? Tamam mı? Nerede bu herif söyle bana. Nerede?
Git, gitti. Nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Ara o zaman ha. Çağır buraya gelsin ha. Gel beni kurtar dersen belki pelerinini takar, uçar gelir seni kurtarır. Kahramanlık yapacaksa bir de benim karşımda yapsın bakalım hadi.
Yok, yapamam.
Sana ara şunu dedim al. Ara şunu. Ha?
Metin ne olur yapma, arayamam.
Bana söyle numarasını o zaman ben arayayım. Utanıyorsan söyle ben arayayım. Söz hiçbir şey yapmayacağım. Erkek erkeğe konuşacağım onunla. Bakalım benim yerime koyduğun adam nasıl bir adammış. Al ara hadi ara hadi.
Metin yeter artık, sus lütfen.
Ne diyordu sana? Hı? Ne diyordu? Sinem'in mi diyordu? Hı? Yoksa aşkım mı diyordu sana? Sen ona ne diyordun? Sen ona ne diyordun?
Metin, bak inan düşündüğün gibi değil. Bak sana yemin ederim biz hiçbir şey yaşamadık.
Bana yalan söyleme. Dul bir kadınla, çoluk çocuk sahibi bir kadınla ne iş vardı o zaman o alçak? O ırz düşmanının ismini söyleyeceksin bana. Aşığını ele vermeyeceksin yani. Demek senin aşkın gözünü bu kadar kör etti ha? Tamam. Benden günah gitti o zaman ha?
Ne yapacaksın?
Belki bu dilinin çözülmesine yardımcı olur ha? Bunu kafana dayasam söyleyecek misin aşığının adını ha?
Metin ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen? Yok öyle bir şey. Bizim bir ilgimiz alakamız yok artık.
Yaşadığınız iğrençlikler sende kalsın. Bana sadece o adamın adını ver. Başka bir şey istemiyorum senden.
Yapamam. Söyleyemem.
Aşığını koruyorsun ha. Onun ismini vermektense ölürüm daha iyi diyorsun, öyle mi? Öyle olsun bakalım.
Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun abi. Sakın bir delilik yapma. Beni ara konuşalım.
Metin, Metin, Metin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.